Bugün neredeyiz?
Bugün Mersin'deyiz.
Evet, bugün Mersin'deyiz. Adana'dan Mersin'e geçtik ve Mersin'de ilk günümüz dedik ki yani Mersin'de Adana'da yaptığımız gibi bir adet yeme içme videosu çekmezsek olmaz. Çünkü Mersin'in lezzetleri de en az Adana kadar güzel.
Evet ve o yüzden bu sabah hemen kahvaltımızı yapmaya nereye geldik?
Yürü, künefe ve böreğe geldik. Göreceksiniz zaten burada sabah kahvaltımızı börekle yapacağız. Yanında da Mersin'in Evet, yanında da Mersin'in ünlü tatlısını yiyeceğiz.
Hatta tatlı yiyeceğiz.
Gün boyunca acayip yerler kaydettik.
Hadi o zaman başlasın.
Tipimizin kusuruna bakmayın. Biz sıcaktan şiştik. Alışkın olmadığımız için eve bir gittik. Ellerimiz, ayaklarımız, böyle her yerimiz şişmiş. Şu anda kamerada kendi yüzümün gözümün şiştiğini görüyorum. Bu köpükte ne var? Onu da söyleyeyim.
Köpük.
Köpük de çuvan ağaçtan yapılıyor.
Neler?
Çuvan ağaçtan doğal bir şey.
Ha, doğru.
Çuvan ağaç.
Aynen.
Tamam.
Çuvan ağacından yapılıyor. Bir de şeker.
Tamam.
Başka hiçbir şey yok.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Şöyle söyleyelim, Mersin'de gezeceğimiz yerlerin birçoğu lokallerin çok sevdiği lokal ufak yerler olacak. Burası da onlardan bir tanesi. Şimdi zaten hemen böreği deneyeceğiz.
Hemen ben size ne aldığımızı söyleyeyim. Asil su böreği aldı. Ben kıymalı kol böreği aldım ve iki tane kereviç tatlısı. Kereviç tatlısının içindeki malzemeler gerçekten çok kolay malzemeler. İçinde fıstık ve irmik var. Onun dışında cevizli de yapılıyor. Ancak altındaki köpüğü zaten bunun olayı ve altındaki köpüğü de çöven özü diye bir, yani çöven bitkisinin bir özünü sürekli kaynatılarak ve sonra da çırpılarak beyaz bir renkli köpük elde ediliyor. Ve o köpük de kereviç tatlısının tabanına konuluyor.
O zaman deneyelim mi?
Şimdi yiyorum.
Ama önce böreği yemesek miydi?
Ya tam Türk ya.
<laughs>
Önce tuzluları ye diye.
Evet, tuzlu. Neyse bu kısmı kesmezsen aynen benim şeyliğim ortaya çıkacak.
Tam Türk. <laughs>
Dene bakalım.
Güzel. Güzel kol böreği.
Güzel mi? Güzel mi? Çıtır mı?
Çıtır.
Çıtır değil mi? Ben de benimkini merak ediyorum.
Hadi o zaman sen de kendini daha fazla aç kalma sabah.
Evet ya.
Bu arkadaşın şekeri düştüğü zaman çok fena oluyor.
Evet, benim şekerim düşünce gerçekten hiç hoş olmuyor. Oo.
Peyniri bayağı güzel değil mi?
Normal su böreklerine bin basar. Çünkü normalde su böreği hani İstanbul'da nasıl olur? Böyle biraz ıslak sulu olur. Böyle tat tat olur. İçine de böyle bir tık birazcık peynir olur. Yok, bu öyle değil yani. Burası muhtemelen Mersin usulü kol böreği. Bayağı beğendim.
Hayatımda ilk defa deneyeceğim ve görüntüsü çok hoşuma giden bir tatlı.
İçini gösterelim.
Şöyle hemen gösterelim.
Fıstık o kadar güzel ki. Dışı da ya şöyle, ilk bana anımsattığı şey böyle baklavanın çok yoğun ama şekersiz hali düşünün. Ama altındaki köpüğüyle beraber bu tamamen işte tat.
Köpük tatlı mı?
Zaten diğeri tatlı değil.
Ha, diğeri tatlı değil.
Yok. Şeker yok. Köpükte şeker var sadece.
Şimdi çıktık, fiyatları söyleyeceğiz değil mi?
Evet, toplam 50 lira verdik. Yani kişi başı 25 lira.
25 lira.
Ne içtik? Çay içtik.
Şey yedik, kerebiç tatlısı yedik. Bir de bir porsiyon börek yedik. Bir de su aldık.
Evet. Bir de su aldık.
Yani 25 lira şu an. Yaz 25 lira.
Tamam.
25 lira yazdın mı?
Yazdım. Hadi o zaman bir sonrakine. Nereye gidiyoruz bir sonraki?
Tamam. Neydi senin en çok içmeyi sevdiğin şey?
<laughs> Şalgam.
Oraya gidiyoruz. Şalgam. Geldik.
Geldik, ben de tam şeye bakıyordum.
Reklamlarına mı? Şalgamın reklamından bayağı etkilendin herhalde ya.
Reklamlarını. Evet ya. Şimdi nereye geldik o zaman, uzatmadan söylüyorum.
Buldun değil mi?
Turnip'e geldik. Mersin'in en ünlü şalgamcılarından biri. Şimdi onu deneyeceğiz. Merhaba, kolay gelsin. Bir tane şalgam alabilir miyiz? Geldik. Şimdi artık en azından havucundan tadarsın herhalde, değil mi?
Ya yok, pek aram yok.
Ama bu çok güzel. Bak, beğeneceğine eminim.
Tamam, senin için tadarım.
Gerçekten. <laughs> Ya dünyada içmeyi en sevdiğim şeylerden biri <laughs> şalgam suyu.
Ya rengi çok garip duruyor. Ya ne oldu?
Çok güzel, acılı. Oo, mis gibi.
İştah açıyor mu gerçekten?
Gerçekten açıyor.
Aynen, iştahın açılsın.
Tantunici'ye gittiğimizde de orada da bir şalgam içeriz büyük olasılıkla ama şalgamın hası burası yani. Bayağı güzel. Daha önceden Mersin'e geliyordum ben. Buraya geldikten sonra o hani böyle şeylerde, şişelerde satılan şalgamlar oluyor ya dükkanlarda falan.
Evet.
Artık onların içmiyorsunuz bile gerçekten bunu içtikten sonra. O kadar güzel.
Ne kadar verdik toplamda?
Bu arada bu ikisi toplam sadece 3 lira.
3 lira. Yani şu an kişi başı 28 liradayız.
Aynen öyle.
Afiyet olsun canım, şerefe. Çarpıştır.
Bitirdik.
Neyi bitirdik?
Şalgam bitti.
Şalgamı içti gerçekten ya. İnanamıyorum yani.
Zaten şimdi çok da uzağa gitmeyeceğiz.
Dünden beri. Evet.
Şuraya gidiyoruz.
Cezerye almaya.
Cezaryeci Kadir.
Cezaryeci Kadir'e ama
Hatta daha da uzağa gitmeyerek bir sonraki paraleldeki nereye gidiyoruz? Kerebitçi Oğuz'a gideceğiz.
Kerebitçi Oğuz'a.
Kerebiç'in hası orasıdır. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz cezeryeyi? Havuç var.
Havuç, çerez, bir de Hindistan cevizi var, şeker de var.
Hı hı. Kaynatılıyor değil mi havuç?
Tabii.
Sonra şey yapıyor.
Havuç kaynıyor. Yani havucun suyunu atıyoruz, sadece şeyinden, posasından yapıyoruz.
Hı hı.
Şeker, çerez, başka bir şey yok.
Çok güzel.
Al şey tarçın var.
Ya bakalım sen tat. Biz zaten cezeryeyi seven insanlarız.
Hı hı. Ben kapıyı açtım. Baya güzel ya.
Çok hafif. Baya baya hafif. Cezeryemizi de aldık. Hatta şöyle tekrar yakından göstereyim. Evet.
Aldık.
Cezeryemizi aldık. Çok güzel ya. Çok hafif. Bu arada benim bayağı hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Benim çok hoşuma gitti. Buna ne kadar yazdık? Bir saniye. Kişi başı 28 liradaydık. 10 lira da buna yazdık. Kişi başı 38 liradayız şu an.
Evet. Tamamdır. O zaman devam.
<laughs> O zaman devam.
Yemeğe devam.
Şimdi benim mekanlara ya, tatlıcılara atom da varmış ama onu artık içemeyeceğim.
Ha, sonra.
<laughs> Bir sonrakine. Bu arada çok meşhur.
Asya'yı çok da uzağa gidemeden.
Evet ya, atom almaya karar verdim. Merhaba. Bir atom alabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bir tane atom mu?
Teşekkürler. Evet, gitmelik.
Paket olacak.
Paket olacak, evet.
Tamam. Bir tane. Şöyle fındığından da koyalım.
Bu? Evet. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Günler.
Kolay gelsin.
Yine bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Hadi.
Atomcu Ali ve Mersin'de atom çok meşhur bir şey. Umut'a pek hitap etmiyor. Bu sefer bunu da ben aldım. Dediği gibi içinde bütün meyveler var ve tanesi 5 TL. Kişi başı 5 TL'de şuraya yazabiliriz. Şimdi tadına bakıyorum fazla uzatmadan. Ya çok garip. Oradakilerin hiçbirinin baskın bir tadını almıyorum. Bir de içinde bal var. O yüzden biraz aşırı tatlı ama eğer ama sağlıklı.
Ama sağlıklı.
Bir de hani ben mesela aşırı tatlıları da seviyorum. Yani her türlü tatlıyı seviyorum. O yüzden bana bayağı hitap etti. Sen bakmak ister misin tadına?
Yok, ben şalgamın üstüne yemek içmek istemedim.
Şalgamın üzerine içmiyor musun? Tamam, saygı duyarım dostum. Şimdi nereye geldiğimizi anlatayım. Şeyden.
Arkanda direkt gözüküyor zaten.
Aa, evet, arkamda gözüküyormuş ya, Kerebitçi Oğuz'a geldik. Burası hani Mersin'de nerede kerebiç yiyelim dediğimizde herhalde zaten 10 insandan <laughs> 9'u Kerebitçi Oğuz'a gidin dedi. Şimdi cevizliği buraya sakladık. Bir de sabahkinden farklı olarak bu sefer tarçın soruldu ve koymayın dedim. Sanki bu seferki beni daha mutlu edecek gibi.
Hadi bakalım.
Sence?
Dene bakalım.
Bu şu an beni çok daha mutlu etti. Ceviz çok yakışmış. İrmikle birlikte ben zaten cevizi çok yakıştırıyorum. Hani fıstıktan daha çok yakıştırıyorum. Aynı şekilde köpüğü şekerli, çok güzel. Şekerle birleştirince çok güzel oluyor. Bir de benim için güzel yanı bu sefer üzerinde tarçın yok.
Fıstığın böyle hafif ekşimtırak bir tadı var. O şekersiz tatlılarda belki daha farklı olabilir. O yüzden benim için de cevizli galiba daha iyi olacakmış gibi geliyor. Köpüğü daha farklı.
Köpüğü nasıl?
Köpüğü daha yoğun.
Ha, ben onun arasındaki farkı almadım.
Bu arada
Gurmem, söyle daha mı farklı?
kesinlikle bu.
Bu mu? Şöyle daha yakından çekeyim o zaman.
Bu. Ne?
Kesinlikle kerebiç yiyecekseniz cevizli yiyin.
Artık tantuni tantuni dediğinizi duyar gibiyiz. <laughs> Şimdi en sonunda bu kadar şeyin üzerinde tantuniciye geldik. Aslında söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi? Tamam, söyleyeyim. Bu denediğimiz ikinci tantunici. Demin çıktığımız atomdan sonra bir tantuniciye daha gittik. Denedik. Fena değildi ama müşterilere olan davranışları olsun, tantuninin tadı olsun çok fazla beğenmedik. O yüzden de videoya koymamaya karar verdik. Onun yerine başka bir tantuniciye geldik şimdi. Hangisi olduğunu söylemeyelim. Bizde kalsın, Mersin'in en ünlü tantuni zincirinden birisi diyelim. Şimdi deneyeceğimiz tantuniciye geçelim. Normalde tantuni bizim çok sevdiğimiz bir şey. Özellikle Umut'la ikimizin ve normalde de yediğimiz bir şey. O yüzden çıtamız tantuni konusunda biraz yüksek.
Çok yüksek.
Yani mesela Cezayir'e öyle değil. Yani sürekli her dakika Cezayir'e yemiyoruz. Ama Türkiye'deyken her dakika tantuni yiyoruz.
Evet. Ve bundan önce gittiğimiz mekanda tantuniyi Asya'nın da anlattığı gibi çok fazla beğenmedik. Açıkçası garsonları çok tatlıydı ancak
Usta mı dedim?
ustası mı artık bilmiyoruz hangi arkadaşsa tavırı çok iyi değildi. O yüzden ayrıca tantunisi de o kadar lezzetli değildi. İkincisi çok kuruydu. O yüzden paylaşmak istemedik. İsmini de verip hani orayı da istemeyiz.
Ekmeğinden etmek.
Bu sefer
Bu sefer esnafa geldik.
başka bir yere geldik.
Burası esnaf.
Daha, evet, biraz daha oraya göre biraz daha küçük bir yer ve 1983'ten beri buradaymış. Bu işi yapıyorlar. Şimdi buranın tantunisini deneyeceğiz. İkimiz de lavaş söyledik. Asya yoğurtlu söyledi.
Evet. Adını da söylemek ister misin bana? <laughs> Biftek Şogun.
Adını hemen söyleyelim. Shogun.
Evet, Şogun.
Shogun.
Nasıl?
Çok iyi. Tantuni budur.
Bu mu? Küçük esnaflar zaten her zaman daha iyi yapıyor ya.
Çok iyi. Daha iyi yapıyor.
Şogun. Burasının adı Şogun.
Bu arkadaşlar zaten nereden baksan 30 yıldan beri bu işi yapıyorlar. Yani milletin bir bildiği vardır herhalde. Mesela İstanbul'da falan yiyorsunuz. Genelde böyle kıyma gibi oluyor.
Evet.
Satır kıymayı ya çok şey yapıyorlar, sık yapıyorlar ya da kıyma gibi oluyor. Ama buradaki tamamen kuşbaşı olduğu için çok daha güzel et sulu oluyor.
Ve ıslak ıslak değil mi?
Ve ekşiliği de çok güzel. Bayağı beğendim ben.
Lime getirmiş ya, çok hoşuma gitti.
Ben deneye deneye bitireceğim zaten bunu herhalde.
Güzel mi?
Efsane. Efsane. Ötekini paylaşmadığımıza hiç üzgün değilim. Efsane tadı. Yoğurdu çok güzel. Lavaşı incecik. Öyle hani normalde hani lavaş tadını bastırıyor ya tantuninin çok kalın olduğu zaman. Öyle bir şey yok. Üzerine koydukları yağda kızartılmış pul biber efsane. Her açıdan efsane. Bakmak ister misin? Yoksa ben yiyeceğim yani.
Sen yiyebilirsin. Ben kendiminkini şu an bekliyorum, süper.
Yiyebilir miyim? Bak hatta şöyle yakından da göstereyim. Çok güzel. Çay da geldi.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Evet, artık bu videoyu videonun son durağıyla kapatabiliriz diyerek Künefeci Emine geldik. Şöyle ki zaten Mersin'e geldiğimizden beri söylüyorlardı. Künefe yemeden buradan dönmesek olmazdı. O yüzden de en ünlü yerlerinden birisi olan ve lokallerin de bize önerdiği Künefeci Emine geldik. Şu an böyle künefe hani abartmış gibi olmasın ama şiir gibi desem doğru olabilir. Yanına da gördüğünüz üzere dondurması geldi.
Kesme dondurma hem de.
Kesme dondurma. Aynen. Baksam mı tadına?
Hadi bak bakalım.
Diyeceğimi bilemedim. Biraz dondurmadan aldım. Şerbetini muhtemelen görüyorsunuzdur. Zaten görüyorsun. Yani
Kötü diyeceksin diye çok korkuyorum.
hayır. O kadar iyi ki. Şeye şaşırdım. Hani bu künefe ise eğer görüyorsunuz. Benim daha önce yediklerim acaba şu an ne diye bir an düşündüm yani. O kadar güzel. Hatta bir de sade yiyeyim.
Ben de yiyebilir miyim?
Tabii ki.
Bu arada tabii ki künefenin ana memleketi buralar. Yani hani sadece Antakya veya Antep olarak düşünmemek lazım. Burası da künefeyi aynen bu coğrafya.
Bu coğrafya.
Bu künefeyi güzel yapan yerlerden biri. Tabii en önemli şey zaten peyniri. Umarım peyniri güzeldir.
Bak bir bakalım. Evet ya, sen daha bir böyle uykun gelir. O neydi ya?
Bu arada güzel, çok güzel. Çok beğendim.
Ama
Peyniri daha farklı olabilirdi.
da Ezine peyniri koymuş gibi durmuyor mu?
Hayır yani yok, yani daha farklı bir peynir oluyor genelde. Böyle Antalya'da yediğimi hatırlıyorum mesela. Antalya'da da çok ünlü künefeciler var. Tabii peynir önemli ve burada hani emin değilim. Bilemedim. Daha iyi olabilir miydi acaba dedim sadece peyniri ama çok güzel.
Neyse, afiyet olsun.
Bayıldım yani şu an. Ve şu an elim kolum da <laughs> şey oldu, karıştı yani ne yiyeceğim.
Denenme listesi. <laughs> O zaman sana afiyet olsun. İyi künefeler.
Aynen.
Çıktık. Yani bugün bitti ama biz de bittik. <laughs> Hem yediklerimizin ağırlığı olsun, sıcak olsun. Neyse ki midemiz mutlu. Söyleyelim. Bir künefe, dondurmalı künefe, iki tane çaya toplamda 25 lira verdik. Yani kişi başı etti 12,5. Bir de son tantunicide gittiğimiz, o çok beğendiğimiz toplamda iki kişi 45 lira verdik. Yani kişi başı 22,5 lira yazabilirsiniz.
Ben yine maskeli.
Evet. Umut Mersin'de maske takan tek insan seçildi. Kutluyoruz kendisini. <laughs> Kurallara dibi dibine uyan. Neyse. Mersin'de yediğimiz içtiğimiz her şeyi gerçekten çok beğendik.
Çok mutlu olduk yediklerimizden.
Ve hiç dönmek istemiyoruz. Ama artık dönme zamanı.
Evet.
Evet. Ne diyorduk?
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu haftalık Yolda ve Blog'dan bu kadar.
Umarım Mersin'i beğenmişsinizdir. Biz Mersin'i çok beğendik. Hatta şunu söylememiz lazım. Mersin, yani Türkiye içinde gördüğümüz nadir düzenli şehirlerden biriydi. Gerçekten mutlu etti Mersin bizi.
Çok düzenliydi. Bütün Mersinlilere selam olsun diyerek kapatalım o zaman.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.